Çekilişte bu hafta toplam ikramiyenin on dört milyon Y T L'yi geçmesi bekleniyor.
Oo. Vay be, ne kadar büyük bir para. Bana çıksa ne güzel olurdu. İstediğim her şeyi yapabilirdim. Hatta okula gitmeme bile gerek kalmazdı babiş.
Kokarcaya da bakın hele.
Yavaş ol bakalım Emre Bey, o kadar uzun boylu değil. Çok para sahibi olsan da cahil bir adam olmana izin veremem.
Ah. Tamam baba, ben de o zaman derslerime evde devam ederim. Nasılsa çok param olacak ya. Özel öğretmenler tutarım. Canım istediği zaman ders yaparım, canım isteyince de gezerim.
Sen loto oynayamayacağın için böyle saçma sapan hayallere kapılman gereksiz oğlum.
Neden?
Çünkü çocukların bu oyunları oynaması yasak.
Çocuklarına serbest ki.
Ama hem oynasan da sana çıkması mucize olurdu. Milyonda bir ihtimal. Of, inanılmayacak bir para ama.
Simge Ciciş, sana çıksaydı bu para sen ne yapardın?
Ay ne bileyim, yapılacak o kadar çok şey var ki. <laughs> Hemen kendime bir ev alırdım. Bir de spor bir otomobil. Ya da acaba jip mi alsam? Aman canım, ikisinden de alırım. E o kadar param var nasılsa. Sonra da yorulana kadar alışveriş. Uzun bir Avrupa seyahatine çıkardım.
Peki ya ben anne, benim için bir şey yapmaz mıydın?
Öyle şey olur mu bir tanem? Her istediğini alırdım senin. Sonra da Lady'lik okuluna gönderirdim.
Sahi mi? O zaman umarım sana çıkar Simge Ciciş.
Aman pek komik. Ha ha ha.
Makbuş, o kadar çok para sana çıksaydı sen ne yapardın?
Üstüme iyilik sağlık. Ben istemem o kadar çok para. Bu yaştan sonra ne yapacağım? Fakire fukaraya dağıtırdım. Olur biterdi.
Peki sen ne yapardın Nana?
Ee, ben mi? Bilmem. Hem ben halimden memnunum aslında.
<laughs> İstemem yan cebime koy yani.
Ya.
Neyi yan cebime koyayım?
<laughs> Sen de bu zeka varken zaten sana çıkmaması hayırlı olur şekerim.
Vay canına. Bu para bana çıksa ne biçim olurdu ha?
Volkan, gözün dönmüş senin, sakin ol.
Abicim bu kadar büyük paraya sahip olmayı bırak. Lafını bile ederken insanın gözü dönüyor, ne yapayım?
Saçma.
Ne yani, sen oynamadın mı?
Hayır tabii ki. Boş umutlar bunlar. Bizi çalışmak kurtarır. Hadi Volkan Bey, bir an önce şu hesapları kontrol et de işimize bakalım.
Aman be, hayal kurmak bile yasak ha.
Niye yasak olsun canım? Kur sen hayalini. Hem diyelim ki sana çıktı, ne yapacaksın o kadar parayı?
Ne yapacağım? Ee, ne yaparım? Bir dakika ya, aklıma hiçbir şey gelmiyor. <laughs> Hay Allah, şimdiden ne yapacağımı şaşırdım. <laughs>
Bir de gerçekten çıktığını düşünsene. Allah göstermesin, sen kafayı üşütürdün vallahi.
<laughs> Olsun abi, çıksın da ben kafayı üşütmeye razıyım. Nasıl olsa o kadar parayı alınca kendimi rahatça tedavi ettiririm. <laughs>
Merve. Merve. Merve!
Ay ödümü kopardın ya.
Oo, dalıp gitmişsin. Ne düşünüyorsun? Hmm, anladım. Demek senin de büyük hayallerin var.
Herhalde yani. En büyük hayalim de ne biliyor musun? Nermin Hanım'a buradan çok uzak bir yerde bir sahil kasabasında çok güzel bir ev alacağım. Hatta bu ev o kadar güzel olacak ki asla evini bırakıp bizim yanımıza gelmek istemeyecek. Ee sen de oynadın mı?
Tabii ki. Bak. Ay bu ay yine çok açılmışım.
Sorma sus. Benim durumum da çok fena. Limitimi tamamen doldurdum. Ay Volkan duyarsa yanarım valla. En fenası Nermin'in duyması tabii. Artık çenesini bir türlü kapatamayız.
Hmm.
Vay efendim oğlu çalışıp didiniyormuş da ben bütün paraları har vurup harman savuruyormuşum.
Yalan mı?
<gasps>
Oğlum gecesini gündüzüne katıp çalışıyor. Sen de ölçüsüzce savuruyorsun onun kazandığı paraları.
Ben de yan gelip yatmıyorum herhalde.
Hmm, oğlumun şirketi olmasa sokaklarda kalırdın. Seni kim işe alır söyler misin?
Kalbim yine pırpır atmaya başladı benim Simge.
Ay aman bir de bu çıktı başımıza. Ne var? Benim de tansiyonum, şekerim, romatizmam var.
Ah, bende de stoper var, ister misin?
Sen geç bakalım dalganı terbiyesiz şey.
Ay rica ederim yine başlamayın. Sonuçta burası bir iş yeri.
Aman iyi.
<laughs> Buldum abici, buldum. <laughs>
Ne oldu yine Allah aşkına, ne buldun?
Para çıktığında ne yapacağımı buldum. <laughs>
Çok merak ettim. Ne yapacaksın?
Önce bir otogalerisi açacağım.
Hmm.
Şöyle kocaman, sadece antika arabaların satıldığı stil bir yer olacak.
Yani yollarımızı ayırıyoruz öyle mi?
Yok canım, arada bir uğrarım.
Sağ ol ya.
<laughs> Hakan, ama bu benim çocukluk hayalim. Kocaman bir galeri. Oo, her gün başka bir arabayla gezeriz, ne güzel. Hatta işleri oturttuktan sonra şöyle bir dünya turuna çıkarız.
Arabayla mı?
Ne var abicim? El alem dünya turunu bisikletle dolaşıyor. Ben süper lüks bir arabayla dolaşamayacak mıyım yani? <laughs>
Merve ile annem peki?
Merve dırdır edip kafamı şişirmeyecekse gelebilir. Ama annemle asla olmaz.
Aa, aa.
Zaten yaşlı başlı kadın. Ama ne işi var dünya turunda? Aa.
Ah, ah, ah,
A, a,
Aa, anne.
ah, koynumda yılan beslemişim. Sıttık, sıttık. Demek dünya turuna çıkıyorsun. Hem de beni almadan. Ah, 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 ah. Ah, seni doğuracağıma taş doğursaydım. Demek beni buralarda bırakıp... Ah, ah,
A- anne. Anneciğim ya yok öyle bir şey, oturmaz mısın?
ah,
Şöyle gel otur şuraya.
ah, ah.
Ya ne dünya turu ya? Nereden çıkardın şimdi bunu?
Ben çocuk değilim Sıttık. Kulaklarımla duydum. O elin kızını alıp tüm dünyayı gezmeye çıkıyorsun da anneciğini bu yaban ellerde bırakıyorsun. <laughs>
Anneciğim ya burası yaban el olur mu? Senin memleketin.
Bak, bak gidiyorsun işte. Kendi ağzınla itiraf ettin.
Gidin evladım gidin. Artık siz gelene kadar ölür müyüm kalır mıyım bilinmez. Cenazemi de Hakan evladım kaldırır. Siz keyfinize bakın.
Allah gecinden versin.
Ah, hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Hepsini aldın mı?
Oh, evet, canım çıktı.
Ah, ee, kolay mı kızım?
Oh. Ama bu alışveriş işi benim hoşuma gitmeye başladı.
<laughs> Tabii kızım, şimdiden her şeyi öğren ki insan olunca zorluk çekme.
Bak Makbuş.
Aa, loto kuponundan mı aldın sen?
Hı hı.
İlahi kız. Boşuna niye para verdin şimdi?
Ne bileyim, ayakları sakat bir amca satıyordu. Destek olsun diye aldım.
Neyse, garibana yardım etmiş olursun. <laughs> Ah.
Bunu ne yapacağım şimdi?
Aman kızım, işte çekiliş yapılıyor. O numaralar seninkinde varsa kazanmış oluyorsun. <laughs> Ya hadi bakalım.
Ha.
Hayırlı olsun ne diyeyim. Hayırdır?
Makbuş, galiba ben insan olmaya başladım.
Hı.
Şu loto kuponunu aldım ya. Ben de hayal kurmaya başladım birden.
İlahi kız.
Makbuş, biliyorsun sihirle para yapmamız yasak. Hem düşünsene, o kadar çok param olursa Hakan belki beni daha çok sever. İnsanlar için para çok çok önemli.
Hiç de değil. Para insanın elinin kiridir yavrum.
Hmm.
Önemli olan sağlıklı olmak. Mutlu ve huzurlu olmak. Para bunları satın alabilir mi? Söyle bakalım. Ha? Hele de sevgiyi.
Hı hı.
İşte bu haftanın şanslı numaraları. iki, on bir, on üç, yirmi sekiz, otuz üç ve kırk bir.
Allah kahretsin, bir bile tutturamadım.
Çalışmaya devam Simge.
Of, ne kadar can sıkıcı ya. Kim bilir kime çıktı.
Sanırım bana çıktı.
Hı?
Ne dedin sen?
Sanırım bana çıktı.
Sen de mi oynadın?
Hı hı. Numaralar aklımda doğru kaldıysa bana çıktı.
Kupon nerede Nana?
Yukarıda.
Hadi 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 hadi.
Hadi çabuk.
Alalım.
Çabuk çabuk.
Allah'ım sen aklıma mukayyet ol ya Rabbim.
<laughs> Durun canım, o kadar rakamı aklında tutmuş olamaz. Kesin yanılıyordur. <laughs> Ay, bir de ona çıktıysa kesin çıldırırım vallahi.
İki.
Evet.
On bir.
Hı hı.
On üç.
Evet.
Ah.
Yirmi sekiz.
Evet.
Otuz üç.
Ne? kırk bir.
Ah.
Zengin olduk.
İnanamıyorum. İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Ya olamaz, onca paramız niye çıkmış olamaz?
Ah, gel bakalım.
Baba, baba.
Gel.
Gerçekten şaka gibi.
Hayır, bu para bana çıkmalıydı.
Bakayım.
Hayır.
Anne?
Ver şunu bana.
Simge saçmalama, ver o kuponu.
Hayır, vermeyeceğim.
Hey, versene kuponu ya.
Aa, aklını kaçırdı ayol.
Bırak, çekil.
Ya, ya versene şunu.
Hayır.
Ya versene.
Simge delirdin mi sen? Yapma Allah aşkına, saçmalama. Çocukça davranmayı kes artık.
Ya ama o para benim olmalıydı, onun değil.
Kıskanç.
Siz görürsünüz.
Sanki rüyada gibiyim. <laughs>
Hadi baba, dışarı çıkıp bunu kutlayalım.
Evet babacığım, bütün paranı harcayabilirsin bu gece. Nasıl sananın milyoner artık.
Ya çocuklar bir durun da şu olayın bir şokunu atlatalım.
Ee Nana, artık kendine yepyeni bir hayat kurarsın. Yeni bir ev alarak işe başlayabilirsin mesela. Hı?
İyi ama ben burada olmaktan çok mutluyum. Çocuklardan ayrılamam.
Biz de senden ayrılamayız zaten canım nanam.
Çocuklar, Nana'ya baskı yapmayın. Ne yapmak isterse izin vermelisiniz.
Bu para yüzünden hayatımı değiştirmem gerekecekse bu parayı asla istemiyorum.
Ay delirmemek içten değil. O salak o paranın değerini nereden bilecek? Ah bana çıkmadı ki.
Zaten Makbuş söylemişti. Önünde sonunda bu kadar para benim rahatımı kaçıracak. Ben istemiyorum. Al Simge, senin olsun.
Hı?
Nana?
Aa, ay Nana ciddi misin sen? Canım benim. Senin harika bir kız olduğunu biliyordum.
Git git.
Ya benim nanama sarılma.
Ya saçmalamayın. Öyle şey olur mu?
Aa, sana ne oluyor Hakan ya? İstemiyor işte, bana kendi verdi.
Olmaz öyle şey canım.
Niye canım? Çok istiyorsa onun olsun.
Evet.
Nanacığım şaşırdın mı sen? Kuru yemiş mi veriyorsun? O parayla neler yapılmaz.
Ya Nana bunu yapma lütfen.
<laughs> Ver hadi Nanacığım, bana ver.
Çocuklar delirdiniz mi siz ya?
Ay şimdi düşüp bayılacağım.
Çocuklar olabilir.
Aman dikkatli ol kızım.
Nana!
Nana aç.
Gelin gelin.
Of Nana, kim bu adamlar? İçeri girene kadar canımız çıktı ya.
Meşhur olduğun zaman bile bu kadar ilgi yoktu sana ya.
Canım nanacığım, meleğim benim.
Tamam Özgeciğim, tamam.
Hem Nana okul çıkışında bizim Mercedes bekliyordu. Buraya kadar o arabayla geldik. Adam sana kartını gönderdi.
Yağmur, bir daha tanımadığınız kimsenin arabasına binmeyeceksiniz. Kesinlikle. Anlaştık mı?
Hı hı. Peki senin bana alacağın limuzinle takılırız o zaman.
Hadi oradan kokarca. Limuzinmiş.
Limuzin, limuzin.
Her ne zıkkımsa. Bu iş iyice çığırından çıktı.
Hem de nasıl makbuş.
Afiyet, Afiyet olsun.
Nanacığım ellerine sağlık. Aa, ne yapıyorsun? Öyle şey olur mu?
Ben hallederim.
Olmaz. Sen bugün çok yoruldun hayatım. Gel. Gel canım.
Hmm.
Ay lütfen rica ediyorum otur dinlen biraz.
Bir de sen beni öp bakalım.
Ah canım.
Babacığım.
Otur.
Hmm.
Nanacığım bugün çok güzel görünüyorsun.
Aa kızım ne kadar ayıp. Nana her zaman çok güzel.
Ee Nana ne yapacağına karar verdin mi?
Canım sıkıştırmasana kızı. Eminim birçok planı vardır. Ama merak etme nanacığım. Ben her an yanında olup sana yardımcı olacağım. Hem muhasebe işleri konusunda da uzmanımdır ben.
Eminim.
Nana okuldaki çocuklara da söz verdim. Yedi telefon, on iki bebek evi, üç elektronik tren, on beş de bilgisayar oyunu alırız değil mi?
Nana, bence buralardan kaçıp Paris'e gidelim. Güzel bir tatil yapmış oluruz.
Nana, benim Lady Cook'u unutmuyorsun değil mi?
Çocuklar hadi. Yemeğinizi de yediğinize göre odanıza çıkın. Nana'yı çok bunalttınız.
Hadi kızım sen de. Hadi yürü. Hadi hadi hadi. hadi. Heh. Aman paranın kokusunu alanlar damlamaya başladı yine. Buyurun.
Aman kızım, pek sevindim senin adına. İnan.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Buyurun.
Ay nanacığım benim hepsi senin.
Hoş geldiniz.
Ay amma yağcısınız ha.
Doğru konuş Simge. Asıl yağcı olan sensin. Nanacığım.
Görüyorum.
<laughs> Bu da senin.
Hani sen Nana'dan hiç hoşlanmıyordun?
Haber Hakan?
Ne oldu böyle birdenbire Nana'yı sever hale geldi?
Aa sen onu aldırma nanacığım. Aa, aramızı bozmak için böyle yapıyor çekemediğinden.
Volkan şuna bir şey de kalbim pırpır atmaya başladı.
Simge Hanım, Simge Hanım kendine gel. Bak gelinimin kalbi pırpırlıyor.
Hadi oradan numaracı sen de.
Simge ileri gidiyorsun ama sus istersen.
Dur be kızım, seninle Ladylike okuluna gelene kadar bir yıl masrafımız var.
Hmm. Ama söz vermiştin. Geri ver o zaman sana aldığım pizzaları.
Nasıl geri vereyim, kusayım istersen.
İğrençsin.
Asıl iğrenç olan sensin. Nanacığım bugün çok güzelsin. Yalaka seni.
Hiç de değil. Ayrıca kendime senin gibi limuzin aldırmaya çalışmıyorum. Eğitimime para yatırmak istiyorum.
Hadi oradan gıcık.
Aa, aa, ya. Al. Al.
Of yeter artık.
Hiç boşuna uğraşma Merve Hanım. O paradan zırnık koklatmayacağım size.
Sana ne oluyor? Para nananın. Kime ne isterse verir.
Onun parasının bekçisi sen misin?
Evet benim, ne oldu? Şiştin mi? Şiştin mi?
Aa.
Ha, Merve lütfen.
Sıddık sen bu işe karışma. Bırak Merve şu görgüsüz kadına haddini bildirsin.
Sağ ol anneciğim. Nana bu Simge var ya ayaküstü seni kandırmaya çalışıyor. Tabii buldun saf köylü kızını, paraları indireceksin değil mi? Ama unutma ki köylü milletin efendisidir.
Evet.
Aha, Allah kuru iftiradan saklasın. Bir kere Nana bana o parayı kendi elleriyle verdi. Değil mi Nana? Ben de kabul etmedim. Herkesi kendin gibi açgözlü zannetme canım.
Aa.
Volkan şu Simge'ye bir şey söylesene. Kaşınmaya başladım sinirden.
Sakin ol, sakin ol.
Tutamayacağım şimdi kendimi.
Ya kızım sen kim? Lady'lik okuluna gitmek kim?
Ya ne olur yapmayın, durun ya.
Yağmur sen bu işe karışma. Onun canı ne zamandır dayak istiyordu zaten.
Emre sakın yapma.
Ya çekilsene aramızdan cüce.
Sen benim kardeşime nasıl cüce dersin?
İşte böyle derim. Cüce cüce.
Nana'ya gidip söyleyeceğim. Parasından bu gıcığa bir kuruş bile vermesin.
Sana ne oğlum, istediğine verir.
Ne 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 ne.
Şu kızlar için. Emre al. Emre. Emre şunu da koy. Al bakayım. Teşekkürler.
Rica ederim.
Emre bak. Al şunu. Aa, bak ay çok güzel. İyi ki de getirmişler.
Utanmıyor musun böyle yapmaya kızım? Senin yüzünden Nana Hanım buralara kadar yoruldu bak.
Ama ben bir şey yapmadım anne. Emre bana saldırdı.
Emre, bunu kaç defa konuştuk?
Ama ne yapayım Nana? Onun bu yalancı tavırlarına sinir oluyorum. Güya seni çok seviyorum.
Aa.
Seviyorum tabii.
Evet çocuklar, <laughs> biz Nana'yı çok seviyoruz.
Tabii, milyoner olduğu için bir anda kanınız kaynadı değil mi?
Aa, böyle söylemeyin ama cicişler, beni üzüyorsunuz.
Aman efendim, kimleri görüyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Ben Hakan Bey'i bekliyordum ama sizin gelmeniz çok iyi olmuş.
Ee, Emre'nin yaptığı...
Aman efendim, çocuk bunlar.
Al şunu da.
Olur böyle şeyler. Takmayın canım böyle şeylere. Hazır buraya kadar gelmişken okulumuzun durumuyla sizi şimdiden aydınlatayım istiyorum. Aslında yaramazlar bahçenin düzenlenmesi için çok ısrar ediyorlar.
Ah, merak etmeyin müdür bey. Bahçe düzenlemesi kaç kuruş ki? <laughs> Nana Hanım tabii ki halleder.
Bahçeyi ben mi düzenleyeceğim?
Ah, yok canım, müdür bey küçücük bir maddi yardımdan söz ediyor.
Ha.
E, ayakta kaldınız. Buyurun odama geçelim.
Okulumuza yaptığınız yardımlar için size çocuklar adına çok teşekkür ediyorum.
<clears throat> Ne, ne demek efendim, ne demek?
Bir saniye. Emre, gece hazırladığımız malzemeler bu okula mı gidecek?
Evet.
Emre okulunuzdaki çocukların çok zor durumda olduğunu söyledi de. Gerçekten böyle mi?
Hem de nasıl hanımefendi? Anlatmakla bitmez. Ben mesela bölge okulu müdürüyüm. Köylerinde okul olmadığı için her gün on dört kilometre yol gelen çocuklar var. Kışın her şey daha da zor oluyor. Kar yağıyor, araçlar çalışmıyor. Karda kışta onca yolu yürümek zorunda kalıyorlar.
Ama köylerinde bir okul olsa her şey çok kolay olurdu onlar için.
Tabii ki.
Ay neyse şekerim, memlekette ne sorunlar var, ne yapalım değil mi? <laughs>
Buyurun efendim.
E, tabii tabii tabii.
Buyurun.
Hadi nanacığım.
Aferin çocuklar, çok güzel hazırlanmışsınız.
Buyurun.
Aferin size.
Hayır.
Aferin bakalım.
Aa Merve pes valla. Yıllardır aynı odayı paylaştık ama senin bu kadar para gözü olduğunu bilmezdim.
Sen nasıl benim kızıma para göz dersin? Asıl para göz olan sensin.
Siz bu işe hiç karışmayın Nermin Hanım.
Nedenmiş?
Bu para ne acayip bir şeymiş.
Dış kapının mandalı da ondan.
Ha, sen bana mandal mı diyorsun? Terbiyesiz şey.
Oh. Hanım hanım, haddini bil. Kendine gel, kendinle yarış.
Tamam, tamam.
Susun, yeter artık.
Ah.
Tamam, parayı ne yapacağıma karar verdim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Siz ne derseniz deyin, ben paranın neden bu kadar önemli olduğunu hala anlayamıyorum. İnsan olmak sadece çok parayla mı ölçülür? Bunu gerçekten anlamıyorum. Ya mutlu biri olmak için sadece para yeterli mi? Ben buna da inanmıyorum. Önemli olan sevgi değil mi?
Ee, ne yapacaksın parayı Nana? Hı?
Öncelikle şu iki gündür yaşadıklarımın sonucunda kesinlikle bu parayı almamaya karar verdim.
Ne?
Beni para için değil, beni ben olduğum için seven kişileri yanımda istiyorum.
Bu parayı ihtiyacı olan birilerine vermeyi düşünüyorum.
Benim çok ihtiyacım
Benim de var.
İhtiyacım var.
Bana vermiştin önceden zaten. Değil mi?
Lütfen bana ver.
Bu köylü kızına bunu yaptığına inanamıyorum. Hakan bir şeyler yapsana.
Bence doğru karar verdin.
Bir yığın sevap alacak güzel kızım.
Şaka gibi bizimkileri ilkokula hayal oldu.
Buyurun.
Ama hanımefendiciğim, bu parayla değil size bahsettiğim köydeki okul, beş köye daha okul yaptırırız.
O zaman bir okulluk parayı ver. Kalanını geri alalım. He?
Hayır Simge. O zaman beş köye okul yaptıralım hocam.
Allah sizden razı olsun. Eğitime verdiğiniz bu büyük desteği Milli Eğitim Bakanlığı'na bildirip gerekli işlemleri başlatacağım. Okulumuzun açılışında sizi görmek bizi memnun eder.
Ben de çok memnun olurum.
Hakikaten bu hareketiniz takdire şayan hanım kızım.
Ay şimdi kesin delireceğim.
Kulina Hanım'a da sevgi ve saygılarımı iletiniz lütfen.
Yaşa Nana. Yaşa En doğru karar verdin.
İyi bir
Gerçi çocuklara verdiğim sözden dolayı başımın etini yiyecekler ama neyse.
Eğitim ve öğretime iyi bir destek.
Aferin benim altın yürekli kızım. Aferin canım.
Sana da bu yakışırdı Nana.
İyi bir şey yaptım değil mi?
Hem de çok.